Evet, Survivor'a gitti. Ada şartlarına sadece 2 hafta dayanabildi. Seçkin Piriler dün ikinci sayfanın konuğu oldu ve 2017 yılında olaylı bir şekilde boşandı. Kaan Tangöze'nin yıllardır üzerinden hiç çıkarmadığı parkası ile ilgili bir itirafta bulundu. İzleyelim. Sen buralardan gittikten sonra çok şey <laughs> değişti. Değişmeyen tek şey ise Kaan Tangöze'nin üzerinden çıkarmadığı yeşil parkası olmuş olabilir herhalde, değil mi?
15 yıl mı 20 yıl mı?
Kaç? 15 mi 20 yıl mı? Yani o yeşil parka sen daha iyi bilirsin.
15 yıl değil.
Kaç yıl?
Sen mi aldın Seçkin onu?
Ciddi misin?
Evet, ben almıştım onu ona.
Ve çıkarmıyor.
Yani Volkan doğmadan önce mi aldım, doğduktan sonra mı aldım o kadar hatırlamıyorum ama yani Volkan 8 yaşında, 9 yaşına girecek. Yani Volkan doğduktan sonra aldıysam 8 senedir ya da 7 senelik. Yani daha önce aldıysam daha uzun.
Şimdi muhabir arkadaşlarımız görünce müzik, kariyer, şarkı falan sormuyorlar. Yine üstünde aynı montu parkası diye.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Seçkin'in bu itirafının ardından o parka bugün kıvılcım alır. O parka bugün yanar.
Çok önemli değil. Kimin aldığı, ne olduğunun bir önemi yok.
Yanabilir, yanabilir. Ya da oğluna devreder belki, büyük oğlana.
Yok, kıvılcım düşer o.
Büyük oğlum parka sevmiyor.
Ha.
Sevmiyor.
Sen görünce ne hissediyorsun, ben almıştım falan diyor musun?
Nötrüm çok.
Evet.
Çok nötrüm. Artık çok nötrüm her şeye karşı.
Hiçbir şey hissetmiyorsun.
Öyle.
Bütün duygular alınmış gibi.
Sıfır. Yok, gelmiş o duyguya, hissettiriyor.
Nötr, nötr. <laughs>
Çok güzeldi.
Vay be, 15 yıllık parkanın hikayesi son dakikalarda ortaya çıktı.
Vallahi ilk defa Seçkin'in hediyesiymiş. Ve olaylı bir şekilde bitmesine rağmen hala o parka üzerinde ve çıkartmıyor. O da ilginç. Sen görünce ne hissediyorsun o parkayı? Ya da sen giyer miydin onun sana aldığı bir şeyi? Giyiyor musun?
Yani sevdiğim bir şeyse bir anlam yüklemeden giyerim tabii. Bir anlam yüklememe gerek yok artık.
Anlam yüklemeye gerek yok diyor ama aslında anlam yüklenmiş.
Tabii anlam yüklenmiş. Yani benim gördüğüm şu, o montu aldığında ona bir babalık vermiş, kendi anne olmuş.
Nasıl?
Yani Seçkin onu kendi babası yapıyor.
Ha, evet.
Aynen. Çocuktan sonra işte zaten bir süre sonra büyük bir ihtimalle aldatma ya da ayrılma başlıyor.
Hı hı.
Seçkin'i annesi gibi görmeye başlıyor bir süre sonra. O ona bir kimlik vermiş. Al bunu giy, sen artık benim atıyorum babamsın.
Hı hı.
Kendi geçmişinde kim yaptıysa. Büyük bir ihtimalle o saatten sonra başlıyor evlilik problemleri. Anne olduktan sonra.
Ha, evet, zaten öyle başlıyor.
Peki hala parkayı çıkarmaması, ayrılırken sana bir haksızlık ettim, onun anısına bunu taşıyacağım anlamına mı geliyor?
Hı. Orada bir duygu var. O şu olabilir. Net o mu bilemem ama altında söylediğin doğru. Yani bir şey var orada hala.
Hı.
<clears throat> Bitmemiş bir duygu var orada.
Hı.
Zaten yıllarca sürmesinin sebebi de o.
Bu öfke de olabilir, nefret de olabilir, kızgınlık da olabilir, iyi duygu da olabilir. Yani bitmemiş bir şey var.
Peki bu ortaya çıktıktan sonra yeni eş Kıvılcım Ural bu parkayı yakar mı yıkar mı, ne yapar?
O parka gitti zaten.
Bir daha giyebilir mi? Kaan Tangöze bitti mi?
Yok öyle bir parka.
O da şu, ismi ne dediniz?
Kıvılcım.
Kıvılcım Ural.
Kıvılcım. Böyle bir durumu nasıl karşıladığıyla alakalı. O da şuna bakacak kendi hayatında.
Hı?
Ben evliyim ama kocamın hayatında eski eşi var. Bir türlü hayatından çıkmıyor.
Ne zor bir şey yani.
Bu da oturup onu düşünecek. Niye bu döngüyü çekiyorum sürekli?
Yemin ediyorum yaprak dökümünde bir Leyla'nın paltosu var. <laughs> Bir de Kaan Tangöze'nin parkası var.
İki kadın da babadan problemli, unutmayın bunu.
Ha evet.
İki kadın da babadan problemli.
Evet doğru.
Uzakta bir baba var, bir türlü benim olmuyor.
Evet.
Bir tane adam var, bir türlü benim olmuyor. İkisi de aynı şeyi.
Yandı Kaan Tangöze <laughs> artık. Giyer mi giymez mi bu saatten sonra bilmiyoruz. Reklam müziğimiz geldi. Reklama gidiyoruz ve haberle devam edeceğiz. Döneceğiz sonra. Evet, yaz sezonu açıldı. Otel fiyatları, şezlong, bir lahmacun, ayran derken menemenin de piyasa fiyatı <laughs> belli oldu. Bodrum'da ünlü bir plaj 150 dolardan satacak menemeni, duydunuz bildiğiniz menemeni, yani 2900 liradan bir porsiyon menemen yiyecek o plaja gidenler. Menemenin gerçekte maliyeti ise hesaplamışlar 36 lira. Ama o plaja giderseniz Bodrum'da 2900 lira vereceksiniz. Sadece menemene vereceksiniz.
Çok iyiymiş.
Ya bu nasıl bir şey? Gerçekten nasıl bir şey? Biz menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur tartışmasını yaparken böyle bir menemen fiyatıyla karşı karşıya geldik.
Yani ne diyeceğimi bilmiyorum.
Yani böyle menemeni hiç yemem ben.
40 yılda bir bunu yaparsın.
40 yılda bile bile yapmam.
Hayır hayır. Mesela attın bir tatile gittin dünyanın bir yerine, bir şey bir fazla bir kere hani böyle bir hakkın vardır.
Yok, yapmam. Yok, hiç benim hakkım yok böyle.
Hiçbir yok.
O tatil bana zehir olur biliyor musun?
Hayır, hayır, hayır.
Olur mu?
Hayır.
Yemin ediyorum olur.
Asla yani.
150 dolar ne ya?
Bu duyguyla gidip yapıyorsa bu sağlıklı bir şey değil. Yani o hani şey var ya bizde biraz görgüsüzlüğün farklı şekli bu.
Ha işte.
Yani görmemişliğin, görgüsüzlüğün başka bir yeri de işte o parayı, nereden geldiği belli olmayan parayı bir yerlere çok fazla harcayacak insanlar var genelde.
Evet.
Ya da nereden geldiği belli ama onu da bir de göstermek istiyor. Bakın ben çok zenginim.
Bu nereden geldi derken bu baba parası olabiliyor,
Ha, ha.
Sevgili parası oluyor.
çalışmadığım şeyi, sevgili parası olabiliyor.
Tabii tabii tabii.
Onlar için müthiş bir yer aslında.
Evet, burada zaten amaç o menemeni yemek değil.
Tabii.
Menemeni yerken kim sizi görecek, siz kimi göreceksiniz.
Bravo. Bravo.
Kimlerle paylaşacaksın?
Bir de tabii aynen
Takipçilerin beğenecek mi? Şimdi onun için gidecekler bir de.
Bir de menemeni yemiyorlar, onu da söyleyeyim size.
menemenin
Tabii fotoğraf, dekor menemen.
kalıyor.
Şöyle bir
Bir de şey çok fena, gidiyorsun menüde dolar ve euronun olması Türkiye'de yaşayan bir insan, bir Türk vatandaşı olarak çok acı bir şey yani.
üzücü. Katılıyorum. Katılıyorum.
Menüyü açıyorum 150 dolar. Nerede yaşıyorsun? Türk parası kazanıyorum.
Ay canım hesaplamakta mı zorlanıyorsun?
Ha.
<laughs>
<laughs> Yani
<laughs>
Ama
ayıp ya.
Kalkülü var onda.
en önemli şeylerde bile TL'yi yazmaması bile
Evet,
Evet.
değişiyor yani bu doları euroya görmek.
aynen öyle.
Katılıyorum sana.
Kapının önüne menüyü koymuşlar.
Ayıp ya.
Çaktırmadan şöyle bir bakayım falan diyorum. Zaten çorbanın fiyatı belirleyici oluyor.
Tabii.
Baştan koyuyorlar.
Su ya da çorba.
Çorba ve çay.
Çay, çay.
Çorbanın fiyatı ne diyorlar o ekmeğin üzerine, kızarmış ekmeğin üzerine domates serpiştirmişler.
Çorba, çay.
Ona yazmış 150 lira.
Kuru bilmem ne bir şey. Evet. O şey demeye getiriyor.
Bruschetta mı neydi? Unuttum.
Bir tek çay çorbayla geçiştirip masamı uzun süre meşgul edersen ben de seni kazıklarım demeye getiriyor.
Tabii.
Affedersiniz yani. <laughs> Öyle diyor.
Kazıklanmayı isteyenler için de müthiş bir yer.
Daha ne desin yani? Daha ne desin Müge?
<laughs>
Net bir şekilde söyledi.
Sinirim bozuldu. <laughs>
Aşkımcım hoş geldin.
Bitti mi?
Güle güle.
<laughs>
<laughs>
Tekrar görüşmek üzere canım benim.
Tekrar
<laughs> Görüşmek
Tekrar görüşmek dileğiyle.
görüşeceğiz en kısa zamanda.
üzere. Sağ ol.
Yarın görüşmek dileğiyle.